Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber RedBall 4 oynayacağız arkadaşlar. Reklam geldi. Video atlı diyoruz. Arkadaşlar aslında geçen bölümde boss'u geçtik. Fakat telefona kaydettim. Yanlışlıkla mikrofonu açmayı unutmuşum. O yüzden boss'u tekrar oynayacağız. Ve başlasın. Ay ay, direkt kaybettik. Gel gel gel, yeah. Gel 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 gel. Gel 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 gel. Yeah yeah. Gel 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 gel. Allah Allah Allah. Yeah. Bak şimdi. Uy, tam kafama. Sen neymişsin be oğlum? Dur lan. Evet. Arkadaşlar az önce bir ekran kaydı kaydettim. Onun bildirimi geldi. Önemli bir şey değil. Zaten tıkladım. Lan nasıl? Hiçbir şey olmaz. Ortaya düştüm. Uy, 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 uy. Tamam. Seni öldürdük. Geç. Lan. Neden yorulmuyorsun sen? Allah Allah. Allah Allah Allah. Ay, ay. Evet. Abi ya. Ay şimdi koçu gelecek değil mi? Gelsene. Ay yeah. Diğeri o tarafta kaldı. Yeah, yeah. Ay, uy, uy. Ay, yeah. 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 Bir canı kaldı. Allah. Ay. Yay! Boss'u sonunda geçtik be. Aa, burada yumurtalar var. Ormanın derinlikleri açıldı be. 16'dan devam ediyoruz. Ve başladı. Arkadaşlar bir şey deyin. Bak gene mikrofon açık değilse ben de adam değil. Tamam açık bak. Açık. Evet devam ediyoruz. Zıpla zıpla zıpla. Güzel. Düş. Sen öldün be. Kale öldün sen.
Bak gördün mü öldüğünü? Yay. Yay. Ama ya yay değil <laughs> çok da. Ama gene de yay dedik biz. Yay. Bak mesela reklam gene. Bıktım bu reklamlardan ben. Öf, bak gördünüz mü, geçtim hemen. Evet, şuraya zıplıyoruz. Şuradan şuraya zıplıyoruz. Geri geliyoruz. Şuradan şuraya zıplıyoruz. Yetişiyoruz buraya. Şuradan şöyle zıplayacağım ben. Ben hemen böyle geçeceğim. Ay. Çok korktum, çok korktum. Ay, burada kare varmış. Bir dakika dur. Dur. Tam üzerine düşeyim. Arkadaşlar Ninja da gelecek bu arada. Ninja da gelecek. Ay, ninjalar ne zaman geliyor? Unuttum ki. Hangi bölümde geliyordu ya? Ölsem de. Şuraya zıpla. Şuradan şuraya. Şuradan şuraya. Ay, gene bir şey unuttuk ya. Öf, hep bunu unutuyorum. Geçen videoda 12 kez belki de bunu oynadık. Orayı bir hızlandırdım ama dediğim gibi siz anladınız. Açmayı unutmuşum. Yani CapCut'ta montajımı yaptım ama sonra dedim ki yok ya, sessiz çok kötü. <gasps> Ay, nasıl düştük oraya, bir dakika dur. Şöyle zıpla. Gel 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 gel. Gel. Dur. No. Dur. Tekrar. Evet. Uy. Uy. Ay. Uy. Hey. Geç. Aç. Zıpla. Oy. Koş. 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 Çok güzel. Gel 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 gel. Yey. Sen ne gittin? Biraz geri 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 geri. Ay bak. Burası tam. Arkadaşlar şimdi şu anda zıplamaya başla. Yay. Bak bak. No. Yay. Geçtik burayı. Ay neden neden neden? Aa, şansa bak. Evet, şuraya zıpla. Şuraya zıpla. Geri gel, geri gel. Şuraya zıpla. Gel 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 gel. Ay bak, ninja burada geliyormuş. Tamam. Hıy, çok korktum, çok korktum. Şunu bir alacağım ben. Yoksa tekrar çıkamıyoruz. Tam şunun kafasına, kafasına iki kez. Yay. Çok yay. Yaşasın. Çok yaşasın. Buraya nasıl çıkacağız? Dur. Heh, tamam buradan.
Uy. Uy, öldün sen. Buraya nasıl çıkacağız? Bir dakika dur. Şuradan şuraya zıplayacağız. Hani yıldız da varmış ya burada. <gasps> Uy, çarpmıştım az kalsın. Canım gidiyor. Lan gitti lan. Gene mi bu? Bir dakika gelsin, onun tam kafasına zıplayacağım. Bir dakika dur şuraya. Aa! Bir dakika zıpla dur. İki kez tamam. İki can kaldı bu arada. İki hak. İki neyse işte ondan. İki çarpı kaldı. Ay yetiştim. Bir dakika dur. Senin üzerine. Sen kimsin be? Ay. Ay. Bak az önce de sana yenildim. Bak sana bir daha yenilmem ben. Evet bak gördün mü? Düğmeye bastık. Yolumuzu açtık. Level geçiyoruz. Ay. Evet. Koş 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 koş. Yeah. Koş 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 koş. Bu ne atacağım bana? Tam kafasının üzerine. Ay buraya çıkacak mı? Hadi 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 hadi. Çıkamadı. Şimdi bas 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 bas. Topla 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 topla. Topla topla. Topladık. Bu öyle bir şey ninja ki. Geçen şeyde oynadığımda dediğim gibi bir tane mikrofon açtığımı unuttum. Orada arkadaşlar ölmedi gitti. Taşın üzerinden zıpladı. Taş diyorum, kötüğün üzerinden zıpladı arkadaşlar ya. Ben böyle bir şey görmedim vallahi. Şimdi buraya, ay tamam. <laughs> Gel. Ay burası ne? Ay. Dur. Yeee. Şuraya aç. Koş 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 koş. Bunu al. Koş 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 koş. Koş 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 koş. Allah Allah Allah. Şöyle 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 geri gel. Şuradan. Ay yıldız alamadık. Aa gene alamadık. Aa. Bir dakika dur. Ay. Olmadı. Olmadı. Geç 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 ağam geç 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 geç. Uy bir dakika dur dur dur. Neyse alamadık. Ama gene de alalım. Ey aldık sonunda. Evet hemen çık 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 çık. Koş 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 koş. Allah. Yolla. Bismillah. Ay. Bak burada ninja var mı yok. Tam kafana düşecektim ya. Ama tam kafana düşecektim. Ya ama ya. Ay gene mi? Aynı hatayı bir daha yapmam ben. Ay bir dakika dur. Hey. Kazandım. Aa bir dakika. No. Almadı bir dakika. Şuraya çıkıp bilirsem.
Bir dakika koş. Ay ona çarpıyorum tamam. Bak ona çarpıyorum çıkamıyorum. No neyse. Mecbur artık. Ay. Ay. Ay çok korkuyorum. Çok korktum. Çok korktum. Hop. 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 Yay. Hop. Yok bir dakika dur. Hop. Hop. Yay. Ay dur. Hop. Yay. Evet orada iki tane yıldız alamamıştık. Kabul ediyorum. <laughs> Ay burada. Ay tamam. Bir dakika dur. Yay. Arkadaşlar 1'de 1 kaldı. No. Çok kötü. Burada ne var? Hiçbir şey. Ay bunu biliyorum. Bir dakika dur. Geç geç geç. Sen bir gel bir gel. Evet bir dakika dur. Şimdi. Bir dakika dur. Çabuk çıksana. Ay bak. Koktu bu. Sen nereye gidiyorsun sen? Kötük bu. Kötük arkadaşlar buna diyorum. Ya bilmiyorum ben kötük diyorum buna. Kötük. Ben kötük biliyorum onu. Kim ne derse desin. O benim için şu an bir kötük. Ay. Hey yes. Ha tamam. Unutmuşum ya. Ay ay. Be. Ay 72'ye geçtim sandım bir an. İyi, evet atla. Atla. Gel zıpla. Zıpla. Al. Zıpla. Ay bir dakika dur. Ondan önce böyle bir şey yapacağım. Bunu öldüreceğim. Sonra sen gel bas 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 bas. Allah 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 Allah. Kuş be. Yay. Uy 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 çok korktum çok korktum. Bas sakla. Gitti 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 geçebilirsek helal bize, helal bize mi, helal mi bize? Yay! Ay! Çok kötü yerde. Çok çok kötü yerde. Level'ı da bilmiyorum. Tamam bir level'ı bu bir reklamı izleyelim. Arkadaşlar sanırım level 19'daydık. Bakayım. Değildik. Dur. Seni öldür. Bak bu bölümü hatırlıyorum. Bu bölümden sonra iki tane bölüm geçtik. 21'deyiz o zaman. Evet mi? Bir dakika dur. <gasps> Ay, değil. Bundan sonraki bir dakika dur. <laughs> Bundan sonraki mi?
Bundan da mı sonraki? <gasps> Bundan da mı sonraki? Sonraki mi? Bundan da mı sonraki? Ay bu. Ay bundan korktum ben. O yüzden zıpladım, zıplamayacaktım. Oo, oo. Sen adam ol lan kare. Adam ol lan. Ye, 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 ye. Ay bir dakika dur, yanlış. Ay Allah bilir bu değildi, ben de oynuyorumdur. O zaman burayı keseceğim arkadaşlar. Ya bence buydu. Bence de buydu. Sizce? Ay, ay çok korktum, çok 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 korktum. Red Bull'umuz, kırmızı topumuz. Ay bir dakika dur. Bundan önce şöyle tamam unutmuşum. Ay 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 ay. Hop, alacım burlaks. <gasps> Nasıl? Ay tutturdum ya. Attım tuttum. Hoppala cumburlaks. Yeah. Aa nasıl? O kadar az. Tamam bak bu bölümü hatırlıyorum. Bu bölümü oynadık sanki. Oh no. Oh no. Aa, tamam buydu. Buydu. Bir tane yanlış oynamışım ya. Arkadaşlar az önce bir tane <laughs> bölüm oynadım. O kısmı sanırım kestim. <gasps> No. Ya ama kare. Sen benim planları hep neden bozuyorsun? Allah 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 Allah. Hoppala cumburlaks. Ay no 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 no. Koş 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 koş. Hoppala cumburlaks. Yeah. Hoppala. Abi bu bölümü de geçtik biz. Vay. Nasıl? Ay bu bölümü geçmedik. Bu bölümü geçemedik. Ha tamam burada yenildik. Evet o doğru. Gelsene bir. Hükmen ben mi gelmeliyim? Gelemiyor mu? Kendi ayakların yok mu senin? Ayakların kolların yok mu? Zıpla. Zıpla. Dur. Hoppala cumburlaks. Hoppala cumburlaks. Ay. Son anda. Hoppala cumburlaks. Ve level 24. Şuradan koş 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 koş. Şu kareyi öldür. Arkadaşlar şimdi o kısmı hızlandırabilirim aslında. Şimdi şunu çalıştırdık. Şu şimdi hepsini öldürecek. Sonra biz gideceğiz. Bir tanesi ölmemiş. Ay! Akla bak sen bunda. Daha ölmedi mi o? Neyse ben gideyim. Şimdi de ölmemiş. Ölmemiş. Hem de birisi yenildi.
Böyle olduğunda arkadaşlar bilmiyorum bak. Ay bak bilmedim. Bir tane, iki tane ekstra oynadım. Ya böyle şeyler çok kötü. Ekran kaydı, mikrofonu açmadım. Büyük belaya soktum. Neyse çıkalım. Ay aldık. Bir dakika. Onu öldür. Öldür. Öldürdü sanırım. Gitme. Git. Ay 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 ay. Ay. Hikmen ben mi öldürmeliyim seni? Ya öl işte. Öl de canımız kurtaralım senden. Bir dakika. Bunu nasıl yapacağız? Evet böyle ilk şunu açacağız. Sonra şunu açacağız. Şunun kapanma anı. Şunun kapanma anından çabuk. Biz de şu kısmı geçtik. Bu kısım çok zor. Ay. Ve yay. Arkadaşlar çok kolay geçiyoruz. Reklam gene. Bak bak. Reklama bak. Oyun belki de öyle değil ya gerçekten. Şimdi şunu tıkla. Tıkla. Zıpla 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 zıpla. Ay ay tam altına düştük. Uf. Çabuk gel ninja. Çabuk gel de kurtar bizi. Nasıl yaptım lan bunu? <laughs> Zıpladıktan sonra ben de zıplıyorum, seni öldürüyorum. Hoppala. İyi dur. Dur. Hoppala cımbırlak. Sup. Çok güzel. Tekrar tekrar. Hoppala cımbırlak. Hoppala cımbırlak. Biraz şöyle yaptım. Hoppala cımbırlak. Hoppala cımbırlak. Çok dedim bu lafı galiba. Evet. Bunu çok kolay geçeceğim ben. Koş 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 koş. Uy çok çabuk çok çabuk. No olmadı. Bak gel koş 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 ne ya. Yavaşça ittik onu. Çok yavaş oldu sanki. Ya ama. Geri gelme. Şimdi çok çabuk oldu bir dakika. Dur dur dur. Aa, evet. Uy, evet. Yay sonunda. Artık bırakabilirim. Hatta biraz da çabuk bıraksaydım. Bak gidiyor mesela. Ama gene de basıldı. Yay! 26. 30'da buz geliyor. Evet. Koş. Zıpla. Zıpla. Ay. No. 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 No ya. Olamaz.
Koş. Koş. Zıpla. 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 Yey. Aç. Koş. Oy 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 oy, yenildik. Neyse arkadaşlar, bugünlük videodan bu kadar olsun. Level 25'e kadar geldik. 25'i tekrar oynayacağız. Bir de 26'yı oynayacak. Daha sonra Karanlık Fabrika bölümü açılıyor. Daha sonra Ay Savaşı. Daha sonra ise mağaralar açılıyor. Daha sonra ise bir şey açılmıyor. O yüzden finalde olacak. Kanalıma abone olup like atmayı unutmayın. Videolarımın hepsine like atın bu arada. Sadece buna değil arkadaşlar. Hoşça kalın. Sağlıkla kalın.